Selam arkadaşlar, kanalımıza ve evimize, bereketli mutfağımıza hoş geldiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız ailecek iyiyiz, çok şükür. Binlerce şükür. Arkadaşlar kahvaltılar yapıldı. Eşime kahvesini yaptım. Ondan sonra çay keyfini yaptı. Masam daha duruyor. Eşim bugün erken gitti işe. Dışarıda da işi vardı. Eczaneye uğraması gerekiyordu. Bir yerlere uğraması gerekiyordu. Erken gitti. Ondan sonra ben de daha anca birkaç arkadaşımdan görüştük. Ahum'dan görüştük. Ondan sonra ev sahibimden görüştük. Güzel haberler de aldım böyle küçük küçük. Çok da güzel oldu. İnşallah sonra size bir belirlensin. Daha da güzel haberlerden vereceğim yani ev sahibinden aramızda olan haberlerden. Yani güzel şeyler aldım. Çok şükür. Hadi bakalım. Ne yapıyoruz şimdi? Kahvaltı soframızı toplayacağız. Arkadan kahvemizi de içeriz beraberce. Sonra yemeğe gireceğim. Yemeklerimi hazırlayacağım. Hemen yemeğime gireceğim arkadaşlar. Güzel bir yemek yapacağız beraberce. Patlıcanlı şöyle güzel bir kıymalı. Güzel bir yemek yapacağım. Kıymamı çıkardım hemen şuraya. Hadi bakalım. Şey oldu. Tripod'u şeyimin arkası şuraya asıyordum ya size. Telefonun arkasında şöyle bir takılacak yeri var arkadaşlar. Onu şey yapıyorum. Ben şöyle çevireyim sizi televizyonu görmesin. Onu takıyordum. O kırıldı arkasında telefonumun. Onu takamıyorum şimdi. Yeniden bir böyle kılıf almam gerekiyor telefona. Bir şeyler almam gerekiyor. Dün de unuttum. Dün çıktım çarşıya ama unuttum. Sizi bir iki gün yani belki yarın çıkarım alırım. Bir iki gün sizi böyle şeyde tutacağım. Belki evimde de vardır benim. Kırmızım vardı bir tane biliyorum ama. Dur bakalım ben bakacağım şimdi bulacağım onu. Evet bir tane kırmızı vardı. O böyle şey diyerekten ben çok böyle kalın diyerekten takmıyordum o kılıfını. Onu takacağız artık. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım hem sohbet hem şey. Şu bir masayı bir toplayalım önce. Şu televizyonu kısalım önce. Hadi bakalım beraberce. Şöyle ben sizi alayım. Dolabı etkilemesin. Televizyonumu da kısayım. Neye bakıyorduk? Esra Erol'a bakıyordum arkadaşlar. Ona baktım birazcık. Televizyon. Ana kabak gibi görünüyor. O televizyon Hatice dikkat etsene. Kız. Heh, şöyle alayım sizi. Kahvaltılıklarımı koyacağım. Hadi bakalım. Ay ay. Ya da bu tarafa alayım. Dur. Bu tarafa alayım. Yelda'nın da telefonu açık kalmış orada. O da gitti yattı. İkindi uykusuna mı yattı <laughs> ne yaptı bilmiyorum. Onun da ne yaptığı belli değil. Kafasına göre takılır benim yavrum. Heh. Kapattım onun telefonunu da. Ondan sonra şimdi örtülerimi toplayacağım. Örtüler yıkanacak. Arkadaşlar şöyle bir düzenleme yapalım bakalım. Hı.
Kahvaltımız oldu. Kahvaltı yaptık. Bugün ekmek kızarttım çocuklara. Bugün bayağı bir ekmeğim vardı. Dedim ki ay kız dur, çok aşağı indiniz. Heh, şöyle yapayım sizi. Ekmek kızarttım çocuklara. Yumurta kaynattım. Kahvaltılıklar koydum. Onların da çok hoşuna gitti arkadaşlar. Çok hoşuna gitti. Bir tane yumurta kaldı. Fazla kaynattım çünkü. Biz böyle yağmur havada nasıl böyle biliyor musunuz? Biz kahvaltı yaparken şakır şakır yağmur yağıyor. Kapımızı da açtık böyle. İnşallah ev sahibim bu ön taraftaki balkonu kapattıracak arkadaşlar bir ay içinde. Öyle dedi, öyle konuştuk. Azıcık daha alacağım sizi şöyle. Heh. Ondan sonra orayı kapattırırsak orada yaparız kahvaltımızı. Evet, kahvaltımızı orada yaparız. İnşallah bakalım. Arkadaşlar değişik şeyler olacak gibi. Hadi bakalım. Göreceğiz hepimiz beraber. Artık şu kahvaltı takımlarımı kullanıyorum. Evet. Ana buzdolap gel hadi diyor. Neredesin diyor. Hadi diyor. Ne yapıyorum diyor. Dur geliyorum, geliyorum. Heh. Şu yumurtayı da alalım oradan. Hı. Ekmek kızarttım bol bol. Eşim getiriyor ya şeyden. Ne onun adı? Şunlar bile kaldı yani. Olsun, ben onları yerim yemekte. Kızarmış ekmeği çok severim ben. Ondan sonra yemekte yerim ben onları arkadaşlar. Şu şekilde. Zebil olmasın dedim. Mesela 3 çeyrek yapıyorlar ekmek arasını ya. Benim eşimin çalıştığı döner salonda çalıştığı için. Orada kalan ekmekleri oradaki bütün işçiler hepsi beraber böyle poşetleyip birer poşet birer poşet getiriyorlar. Allah razı olsun. Lavaş mesela, lavaş getirmiş. Bak burada daha var 3-5 tane. Onları da dolaba koyacağım. Buradan alayım. Aklımdayken koyayım. Yedik yiyeceğimizi, geri kalanını da şey yapayım. Ne diyorlar ona? Yağlama yaparım arkadaşlar. Yağlama yaparım. Öyle düşündüm yani. Hava bugün öyle güzel yağıyor ki. Ay çok bayılırım böyle bulutlu havaya. Çok severim. Yağışlı böyle şıpır şıpır yağar yağmura. Kuzey abladan görüştük. Ondan sonra o da diyor. Anam ne yapıyorsun Kuzey abla dedim. Yağmurlu havada diyor böyle diyor. Çektim battaniye camın kenarında diyor. Bir de onun evi denize yakınmış. Denizin böyle üstüne diyor şıpır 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 yağan yağmuru seyrediyorum diyor Hatice diyor. Ay diyor nasıl güzel. Ay ne çok güzel. Çok, ben de çok severim dedim yağmurlu havada. Uyumayı, yatmayı çok severim. Çok severim arkadaşlar. Öyle yani.
Arkadaşlar Ahu arkadaşımızla akşam canlı yaptık. Çok güzel oldu biliyorsunuz. Bir şey kalmadı. Şimdi şu yumurtayı da koyayım ben. Dolabı kapatayım. Hı hı deyip durma. Ha, tamam, senin işin bitti. Ondan sonra çok güzel canlı yaptık biliyorsunuz. Abone olmayan varsa Ahu'ya, Ahu Öz arkadaşlar. Hemen basın çıkıyor artık. Çünkü yüzü geçti ya abonesi. Gidiyor artık. Keşfete düşer yarın bir gün inşallah. Ondan sonra <clears throat> abone olun arkadaşlar. Çok güzel bir arkadaşımız. Her zaman birlikte canlılarımız olacak. Her zaman sohbetlerimiz olacak. Bunu bilin yani. Milletin dedikodusunu yapasıya kadar biz kendi ekmeğimizi kazanırız. Boş verin. 3 kuruş 3 kuruş. Ne derse desinler bize. Şimdi videomuzu akşamdan hemen şey yaptım. Attım size arkadaşlar. Geldi video size. Bol bol yorum, bol bol destek. Düşmanlara karşı. <laughs> Kuduruyorlar biz izlendikçe arkadaşlar. Kuduruyorlar. Siz de yapın, siz de izleyin. Ne yapayım, sizi izlemiyorlar diye üzüleyim mi? Allah Allah. Her akşam dedikodu yapacağınıza şey yapın, içerik yapın. Siz de izlenin, doğru mu? Siz de izlenin. Çok şükür. Sevdiklerimiz bizi yalnız bırakmıyor. İzliyor yani. Hemen bunları lavabonun içine alayım. Makineye koyacağım. Şimdi makinem boş arkadaşlar. Yer var yani. Şuraya da bir sileyim de öyle alayım sizi. Dur. Buranın, bu tarafın işi bitsin yani. Gözlerim bir, içim su. İçimde yandı doğrusu. <laughs> Ay ay. Arkadaşlar. Güllü'ye de çok üzüldüm arkadaşlar. Çok güzel bir sanatçı, çok güzel bir şarkıları vardı. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun inşallah. Bütün ölmüşlerimizin mekanları cennet olsun. Hepimizin arkadaşlar. Dediğim gibi üzüldüm yani. Olacak yani, ölümün nereden ne olacağı belli olmuyor yani. Arkadaşlar. Olan oldu geçti. Şimdi hadi gelin beraber şu makineye yerleştirelim. Ondan sonra bir kahve yapalım. Bir kahve içelim. Kahve içelim, kahve. <laughs> Kahve içelim. Şöyle koyayım size. Hı. Şurada kıymam var. Bu tencere bana lazım. Ekmek kızarttım ama hemen bir sudan geçireceğim. Yemeğimi yapacağım çünkü. Şurada da 2-3 ekmek parçam var. Onu da koyayım şöyle. Şimdi yemekte yeriz biz onu. Öyle yani arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar Dün akşam biz canlı yaparken şeyle beraber, ne o kadının adı? Ahu'yla beraber, Ahucum'la beraber, canımla beraber biz canlı yaparken öbür taraftaki kanallar bizi konuşmuş. İsim yok size, prim yok, kemik yok size. Bizi konuşmuş. Neymiş, ben evimin üst katını pansiyon olarak kullanıyormuşum. Aman ne fenamışım ben. Neymiş, beni ev sahibim ondan atıyormuş. Allah Allah. Ondan sonra böyle laf çıkarmışlar. Ay bir de abartıyorlar, bir de abartıyorlar ki anlatamam size. Sanki olmuş gibi. Olmuş gibi düşünün ya. Ondan sonra bu kadar iftira atmak, bu kadar kötü konuşmak. Yani iyi bir şey mi arkadaşlar? Yani Rabbim nasıl bilirse öyle yapsın. Allah, Allah versin cezalarını, Rabbim kapatsın onların çenesini. Anladınız? Dediğim gibi öyle bir şey tabii ki yok. Öyle bir şey olamaz. Ondan sonra ileri doğru, şimdi değil ama o haberleri biraz daha duralım. Öyle vereceğim size sürpriz yani. Ev sahibine ilgili güzel haberler verince aman dom dom kuşu gibi olacaksınız her biriniz. Değil mi? O zaman zom olacaksınız. Zom. Zomlanacaksınız yani. Hadi bakalım. Çok konuşan boş konuşuyor onlar. Boş konuşuyorsunuz. Arkadaşlar biraz önce yine ev sahibimle görüştüm. Dedim böyle böyle laf ediyorlarmış kız Pınar dedim. Böyle böyle diyorlarmış dedim ev sahibime. Ondan sonra öbür kanallar dedim. Sen beni dedim ondan atıyormuşsun evden dedim. Ondan sonra burada bizi tanıyan varmış da dedim. Oradan haber alıyorlarmış dedim. Ay dedi kimmiş o dedi, çıksın madem dedi. Kanala çıksın dedi. Öyle konuştuk. Ondan sonra bana ses kaydı atmış arkadaşlar. Şimdi ben size durduruyorum bunu. Üst tarafa o ses kaydını kaydedeceğim size, tamam mı? Ya da şimdi şey yapacağım. O ses kaydını dinleteceğim size. Hı. Ondan sonra kayıt yapacağım size onu, tamam mı arkadaşlar orada? Ses kaydını dinleteceğim size ev sahibi. Ayıp ya, ayıp. Ayıp. Şimdi bu üst köşeye size kayıt, onun ev sahibimi kaydını yapacağım size. Bekleyin, dinleyin yani ev sahibim, tamam? Hadi bakalım. Uzak şehri izliyorum. Uzak şehri izliyorum. Şimdi ev sahibinin ses kaydını dinletiyorum size arkadaşlar. İyice kısalım bunu. Hemen ses kaydını açıyorum. Çiko da yanımda.
Arkadaşlar ben kimseyi evden çıkartmıyorum. Benim evim pansiyon da değil. Kirasını ödeyen bir kadın, faturalarını ödeyen bir kadın, kimseyle işi olmayan bir kadın. Lütfen saygıda kusur etmeyin. İyi günler diliyorum. Ve lütfen dedikodu yapmayın. Hatice Hanım sen yayın açtın mı? Beni al yayına, ben konuşurum.
Duydunuz değil mi? Bir daha dinleteyim mi? Ev sahibim benim bu arkadaşlar, Pınar.
Arkadaşlar ben kimseyi evden çıkartmıyorum. Benim evim pansiyon da değil. Kirasını ödeyen bir kadın, faturalarını ödeyen bir kadın, kimseyle işi olmayan bir kadın. Lütfen saygıda kusur etmeyin. İyi günler diliyorum. Ve lütfen dedikodu yapmayın. Hatice Hanım sen yayın açtın mı? Beni al yayına, ben konuşurum.
Hadi iyi izlemeler size arkadaşlar. Ben bunu da cevaplamış oldum ev sahibimle beraber, değil mi? Çok da güzel oldu. Konuşanlara kapak olsun. Çok konuşanlara kapak olsun. Hadi bakalım. Benim dedikodumu yapanlara kapak olsun. <laughs> Akşamları canlı yapıp benim dedikodumu yapanlara kapak olsun. Oradan kim geçti diyeceksiniz şimdi. Ben de gördüm, Tarık'ım geçti. Onu da laf edersiniz. Öyle bir insansınız çünkü. Oradan Tarık'ım geçti. Tarık.
Ne?
Ha, gel bir şimdi bir baş birisi geçti derler. Oradan geçtin ya, göründü geçtin ama yüzün gö.
Kapat tekrar çek.
Gel gel. Gel anneciğim.
Ya anne kapat tekrar çek. Salak salak şey.
Evet, onu da mana ederler diyorum. Gel oğlum diyor. <laughs> O da diyor kapat da yeniden çek o zaman diyor. Ha bak. Oğlum yani. Anladınız? Hadi bakalım, görüşürüz. İzleyin. Kapak olsun size. Heh, ev sahibimi koydum. İzlersin, dinlersiniz yani. Ne demiş bakalım. Benden hiçbir sorunu yok ev sahibimin. Kendi evi gibi. Zaten çok memnun benden yani. Kendi evi gibi gelir. Yeriz, içeriz. Gider yani. Aslında görüntülü ses kaydı yapacaktı arkadaşlar. Çünkü şu anda dişlerini yaptırıyor ev sahibi. Dişlerimi yaptırıyorum Hatice dedi. Onun için dedi şey yapacağım dedi. Ses kaydı bırakacağım dedi. Ama dedi bir iki ay sonra ben dedi geleceğim dedi. İşlerim var dedi. Orada kalmam gerekiyor. Sen de kalacağım dedi. İnşallah dedi. O zaman bol bol video çekeriz beraber dedi. Tamam dedim ben de. Tamam dedim.
Benim ev sahibim kardeş gibi arkadaşlar. Bizim hiçbir sorunumuz yok. Geldi mi böyle kendi evi gibi geçer, çayını kahvesini koyar. Hiç çekinmez ya. Mesela geçen maden suyu içti. Ay Hatice taze, taze herhalde çay dedi. Kalktı çayını bile koydu kendisi içti. Hiç bizde benim evime gel çok rahat ediyor. Ben diyor böyle diyor kiracı görmedim diyor. Kendi evim gibi gelip gidiyorum diyor. Yani mesela kendisi kalkar üst kata çıktı. Üst katlar o terasa filan baktı. Terasa üst kat çıkaramazlar bilmem ne. Kadın üst kat çıkarmıyor ki zaten. Üst katı zaten çıkmış benim evimin. <laughs> Üst katta iki katım var. İki tane şeyim var zaten. Odam var benim. Yanı başındaki teras var önünde. Terası çevirip mutfak yapacak cama kendi kadın. Sadece pimapen döşettirecek kadın. Size ne ya? Size ne? Size ne? Size ne? Utanmıyorsunuz ya. Ben hiçbir kelime edemiyorum. Her kelimeden bir yalan çıkarıyorsunuz. Her kelimeden bir yalan çıkarıyorsunuz ya. Utanmıyorsunuz çünkü. Çünkü prim yapıyorsunuz. Dün ben sohbetle 12.000 izlendim. Ama siz dedikodu yaparaktan, Kuzey'i konuşarak, beni konuşarak, Asuman ablayı konuşaraktan millet arkadaşlar 2000 bile 2500 izlenemedi. Bu kadar basit işte. Alın buradan kaliteyi görün. <laughs> Alın buradan kaliteyi görün. Bak ne diyorum. Biz Ahucum'la dün sohbet yapıyoruz. İlk ondan önce bir iki gün önce açmışım canlı 10,5 11 bin izlenmişim. Dün akşam 12 bin izlenmişim. Düşünün yani. O kadar lak lak yapıyorsunuz. O kadar beni konuşuyorlar arkadaşlar. Gülüyorum ya. Ondan sonra yoluk da yoluk, yoluk da yoluk ama yine de 2000 3000'den yukarı çıkamıyorsunuz. Bitti. Bitti. Bomladınız artık. Yani siz de biliyorsunuz bunun öyle olduğunu. Yani siz de kazanamadığınız farkı. Acaba nereden tuttururuz? Kuzeyden mi, Asuman'dan mı, Halime'den mi, başka yerden mi? Böyle bir düşüncedesiniz aslında. Ama olmuyor işte. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Olmuyor. Olmadı mı olmuyor ya. Bırakacaksın peşini. Olmadı mı olmuyor demek ki. <laughs> 4 senedir aynı kanalımdayım. Millet gibi birisi olmuyor diye bir tane daha kanal açmıyorum. Aynı kanalımdayım. Hiç vallahi çok da memnunum. Çok da güzel kadrom var. Çok da güzel kemik kadrom var. Çok da güzel takipçilerim var. Yani onun bunun onusuna bunusuna karışmayan, boş ver Hatice, hiç onlara kemik verdiğine değmez diyenlerim var. Böyle yani ama sizin kaliteniz belli. Yalan, dolan, fake hesaplar. Dolu, fake hesap dolu kanallarda her birinin. Ama benim öyle değil. Çok şükür.
Anam benim paşam. Paşam da paşam. Oğlum da oğlum. Oğlum geldi arkadaşlar. Şeyden Ankara'dan geldi. Değil mi oğlum? Selam ver anneciğim. Saygıdandır.
Çikolata var mı çikolata?
Bir selam verir misin anneciğim?
Ya anne.
Hadi annem bir selam ver. Saygıdandır anneciğim. Bak çikolata orada var. Bak bak bak. Artık dolaba koymuyorum. Bak orada şeyin içinde var orada. Al hadi. Al. Paşam da paşam. Oğlum da oğlum. Yavrularım benim ya. Bir tane bir tane. Bir tane. Kudurun valla. Hiç umurumda değil. Bir de kahve sana da yapayım mı oğlum? Ha? İstemiyor mu? Meyve suyu var, içer misin vişne? Yeni ama. Bak çikolatandan iç istersen. Bak burada kaldı o. Nerede oldu? Ha burada. Ana içmişler. <laughs> Al bunu da sen bitir.
İçmeyeceğim, içmeyeceğim. Kola içeceğim, kola.
Ne istiyor? Ha. Bir de dökeriz annem. Dur. Bugün patlıcanlı yemek yapacağım size, tamam mı? Al. Patlıcanla çıkaralım patlıcanlarımızı. Yarın da dolma yapayım. Ya da geceden yapayım dolmamı. Yeldam çok seviyor. Patlıcanlarım var arkadaşlar. Hemen çıkarıyorum. Hazırlıyorum. Şöyle. 2, 4, 6 tane patlıcanım var. Bir leğen getirelim de şu küçük şeye koyalım dağılmasın. Annem benim şeyimin tripod değil de şuraya asıyordum ya, arkası kırıldı ya. İşte hazırlayacağız bunu arkadaşlar güzelce. Bir de patates. Dışarıdan bana patates getirir misin kuzum diyeceğim ama ben alayım buradan. Gel alalım.
Ya.
Soğan alayım.
Abi.
Yaylalar yaylalar. Aa, aslında şu soğandan yapsak daha güzel olur. Evet. Ben bu soğandan yapmak istiyorum. Arpacık soğandan bu yemeğimi. Arkadaşlar. Ha, havalansın biraz. Çok güzel olur. Dursun öyle. Kırmızı biber çıkarayım. Bir tane yeter. Yeşil biber çıkaracağım ama yeşil biberim kalmadı. Yarın pazar. Yarın pazara gideceğim özellikle. Şöyle arkadaşlar biberimi de çıkardım. Hazırlayayım malzemeyi çünkü çabuk olacak bir yemek. Yanına da pilav yapacağım arkadaşlar yine. Nohutlu pilav yapacağım ama cacık yapacağım. Patateslerini de koydum. Soğanım da burada. Hazırlamış oldum. Biraz da kahvemi içtikten sonra, kahve kahve diyemiyorum kız.
Heh, domateslerimi de çıkarayım. Ay dur, niye düştüm ki ne? Tereyağım bitti ya. Ama bu teremden kullanacağım artık. Domateslerim de bunlar. Heh. 5 tane var. Orada da var daha domatesi. Hemen çabucak hazırlarım şimdi. Yemeğimi yaparım arkadaşlar. Zaten ocak yemeği olacak bu. Fırına da bir tıkırdamak için hemen bir iki taşım tıkırdamak için fırına da fırın kokulu olsun diyerekten koyacağım yani. Öyle. Kıymam da burada. Heh, erimek üzere. Hı. Zaten kıymayı bekliyorum. Bir 15-20 dakikalık şeyim var yani. Yemek telaşım olacak. Bir yana pilavı koyarım, bir yana yemeğimi koyarım. Olur, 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 olur. Boş verin arkadaşlar. Hatice üzülme, takılma diyenden üzülmüyorum ben. Ben hiç kimse için enerjimi düşüremem. Ben çocuklarıma harcarım, onlara harcayacağım enerjiyi. Çocuklarıma harcarım, evime harcarım, dışarıda gezmelere harcarım. Sevdiklerimden konuşurum böyle bu YouTube'da. Onlara harcarım. Ay Deniz diye bir tane takipçim. Arkadaşlar onu anlatayım size. Durun kız. <laughs> Ay çok seviniyorum böyle ya. Biraz önce aradı. Görüştük. İlk defa görüştük. Deniz diye bir takipçim arkadaşlar. Şeyle yorumlarda da görüyorum ben. Şeyde de görüyorum. Ne onun adı? Canlılarda da geliyor. Ondan sonra biraz önce aradı, görüştük. Dün eşim işe giderken, kocam da kocam çıtırı olan işe giderken arkadaşlar <clears throat> Deniz yolda denk gelmiş Hüseyin'e, eşime. Ondan sonra denk gelmiş. Hüseyin Bey siz misiniz Hatice'nin eşi demiş. Evet demiş o da. Ondan sonra görüşmüşler. Benim bu öteki telefon numaramı biliyormuş. Arıyormuş. Yelda'da ya telefon. Oraya geliyormuş arama, tabii Yelda da bilmiyor. Açmıyor yani kimsenin telefonunu. Neyse bu telefon numaramı almış. Vermiş Hüseyin ona. Beni aradı bugün. Görüştük. Çok tatlı, çok nazik, çok güzel Güre'de. Şurada çok yakın bize. Kahve içmeye davet etti beni. Ondan sonra yazlığı varmış orada. Kendisi İstanbul'da oturuyormuş. Hatice dedi gel bir kahve içeriz dedi. Beraber bir yerlere çıkalım dedi. Tamam dedim, sen ne zaman müsait olursan beni çağır dedim. Giderim dedim. Gelirim. Evime de ben davet ettim. Gel buyur dedim. Ondan sonra yok dışarıda görüşelim dedi. Boş ver Hatice dedi. Ondan sonra çoluk çocuğu rahatsız etmeyelim, dışarıda görüşelim. <clears throat> Güzel Novada'ya gidelim dedi. Ondan sonra olur dedim. Sen bak müsait olduğunda ara. Aman bir tatlı bir tatlı takipçilerim kız diyorum ya. Benim takipçilerim bal kaymak gibi. He. He vallahi bak. Allah razı olsun hepinizden. Bir kere değil bin kere.
Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Yani bu YouTube'u diyorum eşime, vallahi ben ihtiyarlayasıya kadar bırakmam herhalde. Allah ömür verdikçe diyorum. Çünkü diyorum çok seviyorum takipçilerimi. Arkada görüştüklerim var. Çok güzel ablalarım var. Çok güzel yaşıtlarım var. Hepsine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepsinden. Allah razı olsun. Şimdi yemeğe beraber gireceğiz zaten. O videoyu da çekeriz. Bugün yine 3 tane video geliyor. Bomba gibi. Hadi bakalım. Bol bol izleniyor zaten. Çok şükür. Ne oldu Çiko yine? Ne oldu? Bir ay içinde tamirat olacak tabii ki. Tamirat şöyle tamirat. Sen kullanacaksın Hatice dedi. Bu aşağı in dedi. Aşağı bahçede yap dedi. Yapacağım. Beraber gideceğiz oraya. Tripodu da götüreceğim böyle takacağım sizi. Orada böyle soğan alacağız. Önce cuma pazarına gideceğiz. Soğan sarımsak alacağız. Marul fideleri alacağız. Oraya ekeceğiz beraberce. Heh, çok güzel orası, bak göstereceğim size. Ha benim balkonumun altı. Buradan da hortumu tutacağız. Pıçı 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 sulayacağız oradan. Buradan görüntü de güzel olacak. Evet, görüntü de güzel olacak. Olsun. Ne güzel. Hemen buradan hallediveririz. Sonra da ineriz beraber. Soğan, sarımsak, demet demet top. Biz çok yiyoruz kışın. Vallahi çok yiyoruz. Ben 2 demet, 3 demet almıyorum. 4-5 demet alıyorum. Demetin tanesi şu anda pazarda 40 lira, 50 lira olacak. Şimdi bile öyle. Yani niye? Çünkü kendim üreteceğim. Ne güzel olur yani. Yer çok arkadaş. Daha neler eksen ekilir yani. Dolu yer dolu. Kışın da domates yazın durursak yani domates, biber bilmem ne de ekeriz. <laughs> Ama ekeceğim. Durun bir soğanı alalım, soğan alalım. Böyle, böyle şöyle soğan alınacak arkadaşlar. Bu soğanlardan alınacak. Heh, böyle böyle bu soğanlardan alınacak. Pazara gidelim, bayanlardan alırım ben, köylülerden. Hı. Ondan sonra ekerim. Beraber ekeceğiz. Beraber yiyeceğiz inşallah. Belki kışın bir gelenlerim gidenlerim olur. Beraber demet demet toplarız yeriz değil mi? Evet. Ne güzel olur. Hadi bakalım inşallah. Rabbim bize hep güzellikler getirsin arkadaşlar. Böyle kötü insanları karşımıza çıkarmasın. Böyle yalancı, her akşam bir macera bulup millete yalan yere ifşalayanları Rabbim karşımıza çıkarmasın. Böyle terbiyesiz insanları. Kendi gözündeki çöpü görmez, milletin bilmem neyinde ne arar. Ya bilmem götündeki şeyi görmez, milletin gözünde çöp arar millet. İşte böyleleri çok yani. Anacım derdi. Götündeki diti görmez, milletin gözünde çöp arar. Böyle yani. En kısacası bu. <laughs> Götündeki diki görmez derdi. Hani oradan buradan giren diki görmez. Ama Hatice'nin gözünde çöp ararlar. Yok, yok. Yok, bulamazsınız. Durmadan işte öyle havlarsınız, kemik ararsınız. Hatice de sizin isminizi vermez, kemik de vermez. Bu kadar. Ben su koyayım bir bardak da kendime. Bu kahvemi içtiğim anda hemen ikinci videoya geçiyorum. Arkadaşlar. Bir bardak su alayım kendime. <clears throat> Hemen ikinci videomuza geçeceğiz ondan sonra. Şu büyük bardağı alayım. Ben su çok içerim yaz kış. Çok seviyorum su içmeyi. Heh, şöyle. Üstünü de birazcık da su şey doldurayım. Su, ılık su. Kahvemi yaptım. Sizden bir yudum alayım arkadaşlar. Sonra yanında keyif yaparaktan bir püf püfle sonlandıracağız bu güzellikleri. <laughs> Hadi bakalım. Sizleri ben çok seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın canlarım benim. Ev sahibi iyi dinleyin. Ev sahibim konuşuyor orada, iyi dinleyin. <laughs> Hadi sizleri ben öpüyorum. Hoşça kalın. Güzel ailede kalın. Huzurlu ailede kalın. Evin içinde yalan dolan dönmeyen ailede kalın. Öyle yani arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın. Hadi bakalım.